Herkese merhabalar, ben Uzm.Psk. Esra Bulut. Uzaktan eğitimin yeni normlarına uyum sağladığımız bu günlerde aileler tarafından süreci en iyi şekilde yönetmenin ipuçlarını beraber inceleyelim. Evlerimiz birer okula dönüştü, yani gerçek tanımından çıktı. Bu durum çocuklar için anlaşılması zor olabilir. Bu durumun geçici olduğunu hatırlatmamız gerekiyor. Gerçek bir sınıf ortamı olmadığını biliyoruz fakat çocuklara uzaktan eğitimi neden evden yaptığımızı, bunun ne kadar önemli bir sebepten kaynaklandığını anlatmamızda fayda var. Sabahları erken kalkma düzenimize devam etmemiz gerekiyor. Bu hem çocuğumuz hem de sizler için çok büyük yarar sağlayacaktır. Bu nedenle gece yatış saatimizin de belirli olması gerekiyor. Sürecin zorlukları çok büyük ve buna alışmakta zorluk yaşayan çocuklarımız olabilir. Onlara biraz zaman tanıyalım. Kendilerini ifade etme fırsatı sunmamız gerekebilir. Bu nedenle duygularını kolayca dile getiremeyen çocuklarınız varsa yazı, dans, resim gibi seçeneklerle duygularını ifade etmelerine fırsat tanıyabilirsiniz. Bu dönem içerisinde çocuklarımızın motivasyonu çok çok önemli. Günün sonunda çocuklarımızı ödüllendirmek, hafta sonu motivasyon için gerekli olan durumları gözden geçirmek bize katkı sağlayabilir. Bunun dışında çocuklar için rutinler çok çok önemlidir. Okula devam ettiğimiz süreçte rutinlerimizi uzaktan eğitimde de devam ettirmemiz yine bu anlamda bize çok katkı sağlayacaktır. Derse hazırlanırken okula gitmeden önce gerçekleştirdikleri rutinlerini devam ettirmelerini sağlayalım. Elini yüzünü yıkaması, kahvaltı yapması, üzerini değiştirmesi, kitap kalem hazırlığı yapması gibi. Bunun dışında çocuklarımızın uzaktan eğitimde bir programa mutlaka ihtiyaçları var. Ancak bu programlamayı yaparken çocuklarımızın görüşlerini almayı ihmal etmeyelim. Çocuğunuzun uzaktan eğitime katıldığı ortamın fiziksel şartları da çok önemli. Sessiz bir ortam olması, çocuğun dikkatini bozabilecek uyaranlardan uzak olması çok önemli. Bu nedenle gün içerisinde çocuklarınıza eşlik ediyorsanız siz de teknolojiden, bilgisayar, telefon ve tabletten uzak durmalısınız. Bunun dışında çocuklarımızın bulundukları odada ders programlarının olması da çok önemli. Zihinlerini netleştirmek anlamında bu program bize çok büyük katkı sağlayacak. Derse başlamadan önce çocuklarınıza keyifli dersler, iyi dersler diyerek onları motive edebilirsiniz. Ders bitiminde veya ders molalarında çocuğumuzun dinlenmesine fırsat sağlayalım. Bu dinlenme sürelerinde televizyon izlemek ve kitap okumak gibi zihnin yeniden öğrenmesini engelleyecek olan faaliyetlerden de kaçınmamız gerekiyor. Aileler tarafından Sınırların çocuklara anlatılması biraz zor olabilir. Ancak şu süreçte disiplinimizden neden vazgeçmediğimizi, neden çocukların isteklerine yanıt veremediğimizi açık bir dille anlatmamız gerekiyor. Dersten kaçan, ders yapmak istemeyen, farklı uğraşlarla vakit geçirmek isteyen çocuklarımız olabilir. Ancak onlara buna neden şu an izin vermediğimizi yaşlarına uygun bir dille anlatmamız gerekiyor. Başlangıçta zor gibi görünen bu süreç, hepimizin hayatında bu zor günler bittiğinde birer beceri olarak yerini alacak. Bu zorlu süreçte desteğini esirgemeyen ailelere ve tüm sorumluluklarını yerine getiren çocuklarımıza teşekkür ediyoruz.